Kahramanmaraş Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından refüj yenileme çalışmaları kapsamında Fethi Bulvarı da yenilendi. Bahse konu bulvardaki refüj ve kavşakların daha evvel parke ile kaplanmış halinin hoş bir görüntü sunmaması ve konu hakkında vatandaşlarımızın da talebi neticesinde çalışma yapılan refüjler tabir yerince ise hayat kazanmış oldu. Yaklaşık 2100 metrekare büyüklüğünde ve 1200 metre uzunluğunda olan alanda mevcut parkeler sökülüp toprak tesviyesi yapıldı. Akabinde alanda çimlendirme ve bitkilendirme yapılıp otomatik damlama sulama tesisatı doşendi. Bu işlemlerin yanı sıra bordürler de boyanarak bulvarın çehresi değiştirildi. Konu hakkında açıklama yapan müdürlük yetkilileri şehrimizin bazı bulvarlarında hala parke kaplanmamış olan refüjlerin bulunduğunu ve program dahilinde bu refüjlerinde çimlendirme bitkilendirme yapılara canlandırılıp genel görünümün daha güzel hale getirilmesi yolunda çalışmalara devam edeceğiz diyerek kentin yeşil alan park ve refüjler konusunda günden güne daha güzel bir hale alacağı müjdesini verdiler